Mersin'in Tarsus ilçesinde meydana gelen trafik kazasında bir kişi hayatını kaybetti, üçü çocuk 8 kişi yaralandı. Kaza ilçeye bağlı Hürriyet Mahallesi Sultan Selim Bulvarı'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Sıla Şehin 20, kullandığı 33 AON 660 9 plakalı Tofaş Şahin marka araç sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu karşı şeride geçti. Araç önce Muhammed Ergin 31 idaresindeki 38 ANP 694 plakalı araca, ardından Ferhat Kağan'ın 31 kullandığı 33 BCN 062 plakalı Volkswagen Passat marka otomobile çarptı. Çarpışmanın etkisiyle araçlarda bulunan sürücüler ve yolcular dahil 3'ü çocuk 8 kişi hafif yaralandı. Ağır yaralanan sürücü Muhammed Ergin ise kaldırıldığı Tarsus Devlet Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.